Ortaya gel, ortaya gel. Hadi. 2 yıl boyunca toplamda 10 kere buluştuk. Bağcılar'da oturuyor. Ben Kartal'dayım ablamlarda. Perdeyi açıyorum, bakışıyoruz, kapatıyorum gidiyor.
Ay yazık ya.
Daha dönmeyeceğiz niyetiyle gidiyoruz Bağcılar'a. Sonra bir aşka geliyoruz. Bir şarkı çalıyor. Hadi bir daha görelim be.
Hangi şarkı?
Giderken Yıldız Tilbe dinliyorum. Dönerken Müslüm Gürses.
Mehtap, siz kaçtınız.
Kaçtık.
Sizin evdekiler ne dedi?
5 yıldır evliyiz. Bir hafta oldu barışalı çok şükür.
Nasıl?
Hani hiç görüşmedik ama sadece telefondan barıştık.
Sadece telefondan mı barıştınız?
Ha, telefonda ama bir gidince şöyle var ya, bir sarılacağım, bir sarılacağım, korona uğradı dinlemeyeceğim.
Ay, güzel bir şey ya.
Yaparsın Aşkım yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.